Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tapete bu karakteri nasıl yaptığımı anlatayım. Şimdi bu kıyafetlerden gidiyorsunuz. Buradaki şeyi alacaksınız ama siz bunu almanız için sudan sudakine basıp oradan gideceksiniz. Ben oradan almıştım. Oraya basıp alırsınız. Kıyafeti zaten bilirsiniz. Saçı da yüzü de ve yapısıyla. Nerede olduğunu da ama bilmediğinizi düşünüyorum. Bir tane burada. Birisi zaten yaparsınız bunu. Sudan satarım. Yüzü. Buradan yapın. Bunu da buradan göstereceğim. Nereden alırsınız. Kıyafeti almanıza gerek yok. Pantolon alırsınız ve yaparsınız. Bay bay. Böyle gösterebilirim yani diyeyim karakter sizlerle. Bay bay can.